Sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere kiralık bir araç alırken, teslim alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini onlardan bahsedeceğiz. Tüm detaylarıyla birlikte. Araç daha yeni geldi. Henüz evrakları içeride hazırlanıyor. Biz de aracı kısaca gezeceğiz. Tabii ki video ve fotoğraflarını çekmemiz gerekiyor. Ben öncelikle aracı şöyle göstereyim. Tabii ki bagaj kapağını kaldırır, içine bakarız. İçinde yangın tüpü yok. Bunlar bize daha sonradan elektrik, yol, su olarak geri faturalandırılabilir. Sadece ilk yardım çantası var. Arkada bir bagaj havuzu yok. Sadece döşemesi var. Burada yedek lastik ve ekipmanları var mevcut. Şurada arada tornavidası. Şurada görüyorsunuz, tornavidası oraya düşmüş. Şurada bir hunisi var. Bunlar mevcut. Arkada sorun yok. Biz bu şekilde raporlattırdık. Ardından aracımız 1.4 Fire Easy. Tamponun köşesinde boya detayı var. Bunların hepsini tek tek raporlamamız gerekiyor, söylememiz gerekiyor. Yine burada tamponun burada bir macun vesaire patlak. Şurada macunlu patlak. Sağ arka köşede biraz sürtme var. Yine tamponla alakası var. Onu söyleyelim. Kapılara baktık dıştan. Araç bize kirli geldi. Biz de aracı kirli teslim edeceğiz. Şurada bir gördüğünüz gibi problem var, detay var. Aynalara da kontrol edin dıştan içten, aynaların kırıklığını vesairesini. Sağ arka tarafı söyledik. Sağ ön taraf çamurlukta var. İz var. Çamurlukta da bir sürtmesi var. Tamponda sürtmesi var. Tampon bölgesinde. Farları elimizde yoklamamız gerekiyor. Farlarda kırıklık yok. Sol ön tamponun orada bir detay var.
Lan rahat ol, rahat. Yazma yazma hemşerim, benim sesimi alır ya.
<laughs> Alsın abi, yapacak bir şey yok. Tamam tamam dayı. Sol ön kapıda problem var. Sol ön kapıda sürtme. Hatta birden fazla sürtme var gibi sanki. Aracı teslim eden abimiz buradan gitti. Bize sıkıntı yok, o iş bende dedi ama yine de tatmin olmayacağız tabii ki. Kaputta gördüğünüz gibi kaputta problem var. Silecekleri var aracın. Silecekli gelmiş. Tüm detayları gezmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra söylediğim gibi size bu çok ağır faturalandırılabilir şekilde dönebilir. Sol arka çamurluk. Burada da problem var. Kapı içleri. Kapı içlerine de bakın. Siz mi boyattınız demesin daha sonra. Kötü paspasları var arkada önde. Paspasların olup olmadığına, sigara yanık izlerinin olup olmadığına. Bak şöyle detaylar var, görüyorsunuz. Bunları hepsini göstermeniz gerekiyor size teslim edecek kişiye. Aynı şekilde burada da Egea paspası, yazlık Egea paspasları. Bu tarafta da içine de tabii kontrol etmeniz gerekiyor. İçine bineriz, kilometresine bakarız. Bakıyorum abi, video çekiyorum senin için. Adam buradayken video çektik.
Ben canlı yayındayım şu an. Çalıştır be abi. Kaç kilometredeymiş? Ben bütün detaylarını çektim. 60.476 kilometrede. Göstergeden anladığımız kadarıyla araç 2020 model. Aracı daha bakmadık ama kaç model olduğuna. Ruhsat burada. 34 Ceyhan Fatsa Trabzon 510.
Abi şeyi de çek, kilometreyi de çek.
Kilometreyi de çekelim. 2019 model. Görüyorsun şurada.
1.4.
1.4 90 beygirlik, 70 kW'lık 90 beygirlik araç. Araca kilometreyi de şurada.
Kilometreyi de çek. 60.476.
Evet, 60.476 kilometrede. Bu tür şeylerin hepsine bakmamız gerekiyor. Tamam, tur atacaksın mı?
Ya bir dönek de gerek.
Hadi bir dönelim gelelim.
Erik malı yaparken ama gerçi mal yapıyor ya. Bırak mı?
Bir dönüp gelelim ya.
Eyvallah,
Altı ileri. Dediğim gibi 60 binde bize geldi. 60.476 kilometrede. Kaputta sağ ön çamurluk, sağ arka çamurluk, arka tampon, ön tampon, ön tamponun iki kısmında sol arka çamurlukta. Tavanına bakmadık. Problemleri şimdilik bunlar. Arkadaşlar çekmiyor. Şirket arabası da olursa olsun, hangi araba olursa olsun araç çekmiyor. Ve göstergede de şey gözüküyor. Lastik basınç arızası gözüküyor. Onu da bakarız.
Lastik basınç mı o?
Lastik basınç arızası var. Onu da önce lastiklerin kontrolünü yapar. Ondan sonra
Neyse çektin, nereden çekiyorsun?
YouTube'da video. Kaza yapan bir aracımızın yerine gelen ikame bir araç. Yaklaşık şu anki değeri 260 bin lira. <laughs> Öyle bir araç. Öyle bir araç arkadaşlar. Şimdilik kısaca anlatmamız gereken, öğrenmeniz gereken detaylar bunlardı. Daha önce de böyle acı tecrübeler yaşadığımız için siz de bunları yaşamayın diye hepinize teşekkürler.